Muhammed Ali Paşa rahmetullahi teala aleyh. Muhammed Ali Paşa Camii, Kahire Kalesi'nin de üzerine kurulduğu bölgede bütün Kahire'ye hakim bir konumda Osmanlı mimarisi tarzında inşa edilmiş bir camidir. Yapımına 1830 yılında Kavalalı Muhammed Ali Paşa rahmetullahi teala aleyh döneminde başlanmış, 1848 yılında Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa döneminde tamamlanmıştır. Muhammed Ali Paşa 1769 yılında Kavala şehrinde doğmuş, 1849'da Kahire'de vefat etmiştir. Kabri kendi ismiyle anılan bu camidedir. Mısır'da kuvvetli bir idarenin muktedir bir şahsiyet olan Muhammed Ali rahmetullahi teala aleyh tarafından sağlanacağını kestiren Sultan 3. Selim Han, onu vezir payesiyle Mısır valiliğine tayin etti. 8 Temmuz 1805. Muhammed Ali Paşa, Mısır'da asayişi ve emniyeti temin edip, asileri ortadan kaldırdı. İskenderiye civarına asker çıkaran İngilizleri büyük bir bozguna uğrattı. Hakimiyetini Sai, Nevbe ve Sudan'a doğru genişletti. Mısır'ın kültürünü geliştirmeye ve imarına çalışarak Fünunu Harbiye, Tıbbiye ile diğer lüzumlu okulları açtırdı. Sultan II. Mahmud Han 1808-1839 devrinde Necd taraflarından çıkan Müseyleme-i Kezzab neslinden olan Vehhabiler, Arap Yarımadası'nın çoğunu zapt edip, ahaliye zulm yapıp, İslami müesseseleri tahrip ettiler. Vehhabiler Hicaz'ı tehdit etmeye başlayınca, Bab-ı Ali'nin emriyle bölgeye asker sevk eden Kavalalı Muhammed Ali Paşa, Arabistan'ın mübarek şehirlerinin Vehhabi sapıklarından temizlenmesine çok önem verdi. Hac yolunu emniyet altına aldı.